Evet, bir tane A dört kağıdı alıyoruz. A dört kağıdını şu, her zaman için şöyle bir orta origami sanatını yaparken siz yapmayın çocuklar. Böyle ve bir de böyle katlıyoruz. Bakın ortadan bu şekilde katladık. Katladıktan sonra şu yapmıyoruz. İki kenardan şu ortasında bir çizgisi var burada. Bu çizgiye şöyle uçak yapar gibi iki tane şöyle şey yaptık. Gördük mü? Bir daha bakalım. Bak burasını burasını. Kağıdımız böyleydi. Böyle yaptık. Origami sanatında şu köşeleri iyice böyle elimizle yapıyorduk. Burada gemi yaparken şu bakalım şöyle çeviriyorum. Şurada şu yaprak parçası var. Bunu bu tarafa çeviriyorum. Diğer tarafı da bu tarafa. Bunu düzgün yapacağız. Elimizi şu şekilde gezdiriyoruz. Böyle bir şey oldu. Bakın şapka gibi. Şimdi ne yapacağız? Şu fazlalık olan iki ucu bunu buraya birleştiriyoruz. Bunu da buraya bakın. Burada da var. Bunu şunun altına şu şekilde altına. Bunu da buraya. Bu bu şekilde ya. Bakın bu şekilde elimle tutuyorum. Üçgen değil mi? Bu üçgenimi böyle tuttum ya. Şu ucuyla bu ucunu, bu ikisini birleştirip bir araya getiriyorum. Bak izle. Getirdim bu şekilde. Getirdim. Yine dikdörtgen oldu. Az önce böyleydi. Ne yaptım? Bunu böyle getirdim. Şimdi ne yapacağım? Bu dikdörtgen ya. Şurada iki tane ağzı var. Burada. Bir de bu tarafta. Bunu böyle yapıyorum. Bak katladım. Ters buradaki gibi. Şimdi diğer tarafı da diğer tarafa katlıyorum. Tekrardan bir üçgenimiz oldu. Bakın. Tekrardan bir üçgenimiz oldu. Şimdi bu üçgende bak şu kanatla şu kanat açılıyor ya. Buradan değil. Şimdi üçgenin burası dış taraf, iç tarafında, şu iç tarafında şu iki tarafı birleştiriyorum bakın. Şurayla şurayı bak bak yaptım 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 birleştirdim. Gördük mü? Nasıldı? Böyleydi. İçi şöyle içi birleştirdim. Şimdi yine bir dikdörtgenimiz oldu. Şimdi burada iyi bakalım. Şurası açılabiliyor bakın. Burası da açılabiliyor.
Bunu şöyle çekiyorum ve açıyorum bakın. Açtığımda bir gemi oluyor. Bu fen bilgisi ünitesindeki ilk konumuz üçüncü sınıf. Evet. Bakın şimdi bu gemi oldu. Böyle bir gemi yapıyoruz çocuklar. Evet, gördük mü? Bu şekilde bir gemi.